Arkadaşlar merhaba. Bugün Volkswagen Passat bir altı T D I konfort aracımızla İstanbul'a doğru gidiyoruz. Ee, yalnız yolda giderken bir hata aldık. Gündüz L E D sorunu. Gündüz L E D'i o kadar olur.
Nazar nazar.
Nazar. Ee, Co-pilotumuz Deniz. Şu an Hereke, Hereke bölgesindeyiz.
Liman. Batı Hereke.
Koronavirüs salgınında kademeli normalleşme.
Yol tutuşu gayet iyi.
Pınar. seksen bir. Yeni köprüden geçeceğiz mi?
Yok.
Köprü. Bugünkü e, şeyimiz ne? Yol güzergahımız ne?
Bugün e, Bitcoin hakkında bugün e, Bitcoin mağazası açmayı düşünen arkadaşlar e, bir altyapı, yurt dışı altyapısı kullanarak e, İzmit, Sakarya ve Düzce bölgelerine Bitcoin mağazası açmayı düşünüyoruz.
Ne?
Bununla ilgili e, görüşmelerimiz için e, şu an İstanbul'a doğru gitmekteyiz. Ya tabii ki bu aralar çok dikkat etmek lazım. Çok dalgalanmalar mevcut.
E, Bitcoin mağazası açma maliyeti şu an e, yüz bin dolar gibi bir maliyeti oluyor. E, aylık e, şu an e, hedeflediğimiz yirmi bin dolar gibi bir e, gelir hedefimiz var.
Getirisi
Her bir e, ofis için, her bir dükkan için tabii bu.
kaç tane şube olacak?
üç şubeyle başlayıp e, markamızı zaten çok yakında duyarsınız. Artık e, yeni dünya düzenine ayak uydurmak gerekiyor tabii ki bu şey.
Evet, herkes herkesin dilinde zaten kripto para.
Aynen.
O yüzden.
Normalde e, kuyumcu dükkanı açacaktık. Düşündük. Artık biliyorsunuz altın piyasası tabii e, elinizde bir şey var ama yani ayak uydurmak gerekiyor şu anki.
Tabii güncel olmak gerekiyor. Bazı şeyleri takip etmek lazım. O yüzden de e, mantıklı bir yatırım. Ama çok dalgalanmalar oluyor. Bu konuyla ilgili yani e, var mı bir bilginiz? Yükselir mi, düşer mi, sabit mi kalır bu yıl içinde?
E, benim de düşündüğüm tabii yatırım bir tavsiyesi değildir. Bitcoin yıl sonuna e, nasıl diyeyim yüz, yüz bin dolar bandını görür diye tahmin ediyorum.
Oo, güzel.
X, e, X M L e, olarak onlarda da nasıl diyeyim bir buçuk iki dolar.
Evet, bu altcoin'ler daha çok kazandırıyor diye biliyorum.
Tabii tabii tabii.
Öyle söyleniyor. Bakalım hayırlısı diyelim. Öyle olsun. Bu ara yollarda boş. Yani
Cumartesi olması, cumartesi.
hafta sonu evet, yasaklar kalktı. Yasakların kalkmasına rağmen e, yollar boş, sakin. İnsanlar alışamadı herhalde dışarıya. O yüzden böyle şeyler oluyor. Radyoda neler var bir bakalım.
Boyu evdeler.
İkinci yarıdayız. Roberto Firmino topu içeri çeviriyor.
Bu kadar seven.
Gün sırtımı
Eğitim projesini onayladı. Var bir. Yenik düşün, yabana boyalı yaslandığında yanlış yerde atıyor yine umudum. Sana sorsak ne yaşadık ki hepsini ben uydurdum. Yıllar yarışıyor.